Merhaba arkadaşlar.
Var.
Bugün Tuğra Alp ile Dusty Trip oynayacağız.
Nerede?
Değil mi Tuğra Alp?
Evet. Hadi videomuza.
Evet, gidelim.
Gel buraya. Ya buraya üç kişi girdi. Gel şuraya. E, dur, dört olunca gel, tamam mı?
Tamam.
Oh. Heh. Sen gelme kardeş. Sen bizden değilsin. Ya! Baba bu motoru bozar filan ya. Ne yapacağız? Neyse.
Bir şey olmaz.
Motorun suyu biterse. Motor.
Bir şey olmaz.
Tamam. Neyse motor.
Evet Tuğra Usta.
İkimiz de ustayız ya.
Hadi Tuğra Usta.
Hadi başlayalım.
Arabayı yapalım.
Benzini dolduralım ilk önce.
Şimdi arabamızı tamir edeceğiz.
Açıyorum.
Ben lastikleri takayım. Sen?
Motoru takayım. Evet. Baba dur ben açayım sana. Ya bu kim?
Hadi bakalım.
Diyorsan bak.
Ben lastiği aldım Tuğra Usta.
Tamam.
Ön lastikleri takacağım.
Ben de benzini dolduruyorum. Hemen şu kapağı açayım. Arabayı niye temizledi? Kim temizledi onu? Sen değil mi? Su usta mı temizledi?
Hayır, şu usta temizledi galiba.
Dolduruyorum. Acaba yeter mi bu kadar? Allah dökülüyor.
Çok mu fazla koydun Tuğra Usta?
Hayır. Döküldü rağmen. Ona rağmen döküldü. Olmuyor. Döküldü ya. Ne yapacağız? Başka bir yerden mi bulacağız? Ben iteyim mi arabayı? İteyim neyse. Ustalar iter. İçeceğim ben o zaman.
Diğer parçalarını da takalım Tuğra Usta.
Işığı filan takalım, bu oyunda gece oluyor. Radyatörü ve şeyi niye takmadınız? Motoru. Ben ışıkları takıyorum.
Şimdi gidelim. Lastikleri taktık Tuğra Usta.
Tamam. Şimdi kapıları tak.
Kapıları takıyorum.
Ee, ışıkları kapatalım da şey olmasın.
Akümüz bitmesin.
Evet.
Hemen içeri geçeyim, kapatayım. Şşt, sen bilmiyorsun. Ben süreceğim. Şşt, usta. Şşt, ben süreceğim. Ben en iyi ustayım. Ya sürme. Sen bilmiyorsun. Radyatör olmadan nasıl gidecek araba sence? He? Nasıl gidecek?
Bu bilmiyor usta. Tuğra Usta.
Bunu satalım bu işten. Bunu kovalım ya işten. Bunu kovalım mı?
Tuğra Usta, ben bu kapıyı takamadım ya.
Tamam, yardım edeyim. Başka bir yerin kapısıymış. Bırak.
Ben diğer kapıları getireyim Tuğra Usta.
Bu diğer yerin kapısı. Kapısı. Ya usta sen gider misin? Seni işten kovdum. Bu sürsün bari ya. Biz ne yapacağız ki?
Bu usta biraz yaramaz bir usta Tuğra Usta.
O sürsün arabayı ya. Ne yapacağız ki? Heh. Izgarayı takacağım ben şimdi. Şunu takayım. Radyatör. Hadi gel radyatör. Su. Aa! Ben niye bunu aldım? Dur, ışığı kapatayım. Kapattım. Diğerisini kapatayım.
Tuğra Usta, ben bu kapıyı da takamadım.
Takmana gerek yok. Takmazsan iyi olur çünkü oyunda düşmüyoruz. Anladın mı? Niye tekeri çıkarttın?
Kapı altında kaldı arabanın.
Izgarayı alıp geliyorum ben. Izgara. Izgara buradaydı. Buradaymış hala. Artık gidebilir miyiz?
Gidemeyiz. Kapı altında kaldı.
Bir şey olmaz ya. Ben sürüyorum hadi. Binin.
Diğer kapıyı da getireyim Tuğra Usta.
Ama e benzin yok. İter misiniz arabayı?
İt, iteriz. Şu an diğer usta benzini dolduruyor galiba.
Arabanın aküsü bitmiş. İtin. Çalışmıyor, duyuyor musun sesi usta?
Aa, bu kapı da çıktı usta.
E, ne yaptınız?
Arabanın
Tekerleği niye kopardınız?
arabanın bir şeyi eksik usta.
Benzini. E, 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 bunu nasıl? Ya alıyorum şunu, geliyor. Ah, geldi. Aldım.
Ya usta in in ben süreceğim. Benzin daha yok. Arabayı it, itmemiz lazım. Hadi itelim. Ya bunu niye nereden? Hadi itiyoruz. Plakayı unutmuşuz. Neyse hadi itelim. Ben yukarıdan itiyorum. Gel sen de. Yukarıdan itiyorum. Gel. Evet. Yavaş yavaş gidiyor. Görüyor musun? Gidiyor. Ya ben arkadan şöyle edeceğim. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Arka arka gidelim. Uh, hadi git.
Daha lastiği çıktı arabanın.
Aa, lastik nerede? Elimdeydi, kayboldu. Şuradan alayım bir tane daha lastik. Lastik alıyorum ben. Boşuna basma, lastik kayboldu. Ee, videonun bitişini e, çok az kaldı ama su benzin bir de olsun benzin yüzde altı sıfır. Ee, gelebilir misin? Su benzin niye dolmuyor? Biliyor musun?
Bilmiyorum ki Tuğra Usta.
Hadi o zaman birlikte edeceğiz. Gel bakayım sen de. Gel. Şşt, bak dinlemiyor bizi. Gel gel. Gel iteceğiz. Üstüne bas şunun.
Heh, tekeri çıktı bir dakika.
Yukarı çık. Çatıya çık itelim.
Ha, tamam.
Çık.
Geldim, ittirelim.
Hadi. Baba öyle ittiremiyor. Usta, usta öyle ittiremiyor. Söyle. Gidiyoruz. <laughs> Uçtuk. <laughs> Uçtuk usta. Sen ya kız tacı taktın kendine. Neyse. Ne eskik? Su, su mu eksik? Evet su eksik. Ne yapacağız biz? Ya bunu niye unuttun az önce? Motoru su yüzde sıfır. Kim açık unuttu bunu, sen mi?
Hayır.
Ya yeni bir motor bulmamız lazım ama bulamayız. Boşuna ittirmek. Şuraya ittir yazayım. Arabayı ittirelim. Sen yaz usta şuradan.
Arabayı
İttirelim.
İttirelim usta.
Hadi gel sür.
Yazdım usta.
Gel in. Arabanın camını açık görsün. Baba arabanın camını açıksana. Gel. Heh. Ya oracam değil ki usta. Bir daha tekrarla. Arabayı hadi ittirelim.
Hı.
Aa motor ama yok. Motorun suyu zaten bitmiş. Bir şey olmaz. Ben uçuruyorum arabayı. Sen mi yaptın tekerlekleri çıkardın?
Hayır usta.
Tamam. Hadi gidelim. Motor yok ama öyle olur mu? Usta.
Motor nerede usta bu arabanın?
Ara, arabanın su, motorun suyu bitmişti, o attım o yüzden. Ee, burada mı? Arabanın altındaydı. Ben yapıştırmışım. Arabanın camını sileyim bari usta. Olmaz mı usta?
Olur usta.
Sildim. Çok güzel oldu usta. Attım usta. Büyük tekerlekleri alıp geliyorum ben usta. Kulübeden. Bu ara akşam olmak üzere biz burada uyarız sonra. Değil mi usta?
Evet usta.
O zaman videoyu durduracağız.
Büyük tekerlekler ne işe yarıyor usta?
Öyle gitmeyi deneyeceğiz. Şunu, şunu çıkartalım.
Usta o tekerleklerle gitmez bu araba.
Gider ya. Sen bana güven. Hı. Böyle olsa olur mu ki?
Bilemedim usta.
Hadi gidiyoruz. İttirsene.
Aa gidiyor.
Benzini niye doldurmadınız? Dur. Ben şunu iteyim. Gördün mü? Hı, hı, hı. Geri git. Ne yapacağız biz bu arabaya ya?
Çekiyorum ben usta arabayı. Lastiği tak sen.
E, lastik niye? Evet.
Lastiğini tak Tuğra usta.
Lastik nerede görmüyor musun?
Lastiğini tut tak usta, gidelim.
Bak orada lastiği ya içeride. İçinde. İçinde. İçinde.
Neden öyle oldu ki peki?
E, oyunum.
Arka büyük lastiği sökmelisin usta bence. Arka büyük lastiği söküp onu takmalısın. Küçüğü takmalısın.
E, ne oluyor? Bu niye kayıyor araba?
Arka büyük lastikten dolayı oluyor.
Tamam. Çıkıyor. E, ne oluyor?
Küçük lastiği tak usta, ben çekeyim arabayı.
Yoruldum, yoruldum arabayı yapmaktan. Gece oluyor. E, diğer teker nerede?
Diğer teker de burada usta. O da çıktı ya. Onu da ben getireyim.
Evet.
Bekle.
Benzin niye bitmiş? Benzin bitmez. Daha benzin içinde varmış, doldura. Usta. Ben dolduruyorum. Benzin olmadığı için gitmiyormuş. Benzin akmıyor değil mi? Ya nasıl? Abi nasıl olabiliyor? Hemen şunu açayım. Olmaz artık. Göre. Dökülmüyor. Ya nasıl oluyor usta? Dolmuyor benzin, hala akıyor. Nasıl yapmalıyız usta? Yardım et usta. Usta Arap.
Bilmiyorum ki usta niye böyle oldu.
Usta ben ne yapmalıyız? Ya nasıl? İttirelim usta ya. Gel.
Şu an dolduruyorum ben usta ama.
Dökülüyor geri.
Bence arabanın motorunu bulmalıyız usta.
Aa, doğru. Arabanın motoru yok ama. Nerede? Aa, buldum. Ama motorun suyu bitmiş. Motorun kapağını açık unutmuş biri. Diğer usta yapmış herhalde. Kötü usta. Usta ne yapmalıyız sence ustaya? Bu niye hala böyle? Güzel. Gidebilir miyiz ki usta böyle ya?
Bir deneyelim usta.
Tamam. Sürüyorum o zaman. El freni çektim. Çekiyorum. Ah. Bu ne? Kapıyı sökmek istiyorum ben ya. Öyle gidelim. Olmaz mı usta?
Bari şu açalım da burada uyuyalım. Olmaz mı ustam?
Oo, çok güzel oldu usta.
Ustam uyuyalım mı?
Benzini bir doldurmaya deneyeyim tekrar.
Ustam uyuyalım artık. Ne diyor? Hmm. Do- Dolunca ben kapatacağım. Doldu mu?
Hayır.
E niye kapattın o zaman? Açtım, hadi doldur. Doluyor mu?
Evet usta. Şu an doluyor usta.
Hadi yeter bu kadar. Gidelim. Gece oldu. Ha. Ben kapattım kapattım. Kapağı. Usta.
Bence kapağı aç, biraz daha dolduralım usta. Bu dolmadı çünkü.
Açım. Karnım ağrıyor. Kulübeye gidelim usta. Yemek bulmamız lazım bir an önce. Sana elma getiriyor. Fırlat. Ya yere düştü. Yemek şurada.
Ben gidiyorum usta.
Usta beni bekle. Açlıktan ölecektim az daha. Kapattın mı? Kapağı. Na, araba nereye gidiyor?
Araba kaçıyor usta.
Araba bizi bırakma. Biz senin için nelerle uğraştık.
Arabamız kaçıyor.
Kapağı unutmuş musun? Ya niye unuttun kapağı kapatmayı?
Hadi bin usta.
Do- bayağı doldurmuşsun. Ya ne biliyorum. Öğreteyim mi sana sürmeyi? El freni çekik. Ee, binmesi lazım. Şimdi. Mo- motorun suyu bitmiş ustam.
İstersen sen sür usta.
Ne yapacağız ustam? Ya kim ızgarayı söktü? Usta kim ızgarayı?
Hadi gel usta.
Tamam, <laughs> arabanın üstüne bindim diyorum. Sağa doğru git. Sağ. Sağ sür. Motorun suyu bitmiş diyorum ya usta. Yüzde dört. Ne yapmamız lazım usta? Gel gel. Gel. Ben düşüneceğim, arabayı yok edelim. Nasıl fikir?
Olabilir usta.
Gel biz yuvaya geri gidelim.
İndim.
Eve geri gidelim gel. Niye gidiyor?
Araba gitmiyor ki usta.
Gel. Gel ben seni geri kulübeye getir. Götüreceğim, orada yaşayalım bugünlük.
Bence
Gel ya, bir gece yok, burada kalalım ustam. Gel.
gece burada geçirelim ustam.
Hı.
Sonra başka bir oyunda buluşalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünlük oyunumuz bu kadar.
Evet.
Yarın başka bir oyunda Tuğra Usta'yla birlikte olacağız. Görüşmek üzere.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.